Bugün burada e, Zipcar'ı dünyanın en büyük araç paylaşım iş modelinin Türkiye lansmanını yapmak için bir araya geldik. Aslında Zipcar, e, bak biraz kısa bilgi vermek istersem, e, Avis Budget Group'un bir markası. Avis Budget Group, Avis, Budget, Zipcar markalarını e, içinde barındıran dünyanın en büyük araç kiralama şirketlerinden biri. Bir özelliği de dünyanın tüm e, kıtalarında faaliyet gösteren tek e, araç kiralama firması veya grubu. Dolayısıyla hakikaten çok büyük bir grup. E, Zipcar'da bir, e, bunun bir markası e, yedi ülkede, otuz büyük şehirde dokuz yüz bin üyesi ve on binden fazla aracıyla hizmet veren araç paylaşım modeli. E, aslında Zipcar ilk e, faaliyete başladığından beri birçok kurum tarafından otomotiv işinde en inovatif marka seçilmiş. E, geçen senede Amerika'da e, Auto News var. Hepiniz muhakkak biliyorsunuz. Dünyanın en büyük ve haftalık çıkan dergisi. Orada da en inovatif geçen sene iki bin on dört yılında e, otomotiv iş modeli olarak e, ödül almıştı. Şimdi ben sizlere Otokoç Otomotiv için niçin Zipcar önemli ve niçin biz bu yatırımı yaptık, bundan kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle e, bugün Zipcar'la birlikte Otokoç Otomotiv e, araç kiralamadaki faaliyet gösterdiği araç kiralama işinde tüm halkaları tamamlıyor. Bu ne demek? Aslında Otokoç Otomotiv bugün Koç Holding'in otomotiv iş biriminin e, üretim ve dağıtım dışında kalan otomotiv işlerinin e, yapar, faaliyetini gösterir. Bir tarafta otomotiv perakendeciliği işi, diğer tarafta ise araç kiralama işimiz var. Araç kiralama işimizde Avis ve Budget markamızda kırk bir yıldır faaliyet gösteriyoruz. Ee, aslında şunu da söylüyoruz, araç kiralamanın tarihini yazdık. Dolayısıyla bugün baktığınızda hem günlük hem de uzun vadeli kırk yedi aya kadar araç kiralama faaliyetini yürütüyoruz. Şimdi Zipcar e, araç paylaşım iş modeliyle birlikte artık saatlik de araç kiralaya vaziyete geldik. Dolayısıyla müşterilerimize değer yaratmaya devam ediyoruz. Sonuç itibariyle bugün Otokoç Otomotiv, Avis Budget ve Zipcar markalarıyla bir saatten kırk yedi aya kadar araç kiralama hizmeti sunuyor. Bir diğer önemli neden e, bu yatırımda e, A B G Group yani Avis Budget Group'la bundan tam kırk bir yıl önceye dayanan bir işbirliğimiz var. Karşılıklı güvene ve her yıl gelişen bir işbirliği. Geçen sene sizler de biliyorsunuz Avis'in Türkiye'deki kırkıncı yılını hep birlikte kutlamıştık.
Dolayısıyla bu güvenin bir sonucu olarak dünyada ilk defa İstanbul'da, Türkiye'de e, Zipcar'ın lisansiye hakkını aldık. Yani bu da bizim için çok önemli ve gurur verici. Zipcar şu anda biraz say-, biraz önce saydığım otuz şehirde yedi ülkede faaliyet gösteriyor ama bunlar kendi kurumsal faaliyet gösterdiği alanlar. Dünyadaki ilk lisans hakkını ise Otokoç Otomotiv olarak aldık ve Türkiye'de bugün faaliyet. Bir diğer önemli neden bu yatırımı yapmamızdaki hakikaten çok hızlı büyüyen inovatif bir iş modeli. Şöyle e, rakamlarla söyleyecek olursam iki bin on iki yılında iki nokta üç milyon üyesi vardı bu kulüplerin, bu araç paylaşım modelinin. iki bin yirmide ise, iki bin yirmi yılında ise tahminler on iki milyon üyeye çıkacağını gösteriyor. Dolayısıyla e, bu sekiz yıllık zamanda tam altı kat büyümüş olacak. Bu da ortalama yıllık yüzde elli büyümeye tekabül ediyor. E, bu işe e, A B G Group hakikaten inançla e, ve e, faaliyetine başladı. İnanıyorlar. Çünkü şöyle bir e, detay da vereyim. E, Zipcar'ı satın aldıkları tarihteki borsa değerinin yüzde elli üzerinde bir bedel ödediler. Ve bu da Zipcar'ın geleceğine olan güveni yansıtıyor. Biz de aynı düşüncelerle, aynı e, duygularla bu yatırımı Türkiye'de bugün itibariyle başlatmış oluyoruz.
Dünyada ilk kez e, bir lisansiye e, verildi, lisansiye hakkı ve o da Türkiye. Dolayısıyla tarihin bir parçası olmak, gelecekte değişecek satın alma e, biçimlerin değişmesiyle beraber aslında belki de tarihin önemli bir parçası olacak araç kiralama açısından ve benzer iş kollarında onun bir parçası olmak güzel. Evet, ben e, Görgün Bey'in de söylediği gibi biraz Zipcar'ı detaylara inip e, anlatacağım. Massimo da söyledi İngilizcesini. İstediğiniz yerde, istediğiniz zaman, istediğiniz kadar e, çok kolay yöntemlerle, mobil uygulamalarla, e, bürokrasi olmaksızın, imza olmaksızın, ofise gitmeksizin, teknolojiyle kapısını açıp kullanabileceğiniz bir e, araç ihtiyaç karşılama modeli diyebiliriz. Genel olarak baktığımızda burada Görgün Bey söyledi, yakıt e, belirli bir miktarda e, ücretsiz. Dolayısıyla yakıt alma derdi yok. E, aracın sigortalanmasıyla ilgili özel e, uygulamalar yapmak yok. Bunların tamamı Zipcar tarafından e, düşünülmüş. E, ve Zipcar aslında hani şey söyledim, araç paylaşım modellerinin tamamında var. E, bir ihtiyacı aslında karşılama metodolojisi. Araç satın alabilirsiniz, kiralayabilirsiniz, yani operasyonel leasing yapabilirsiniz, günlük kiralayabilirsiniz. E, bunların hepsini yaparken aslında yine Zipcar'a ihtiyacınız olabilir.
Dolayısıyla baktığınızda araçla ilgili üç yüz altmış derece ihtiyacı tamamlayan bir unsur diye bakabilirsiniz e, genel olarak. E, Zipcar dünyanın en büyük araç paylaşım modeli. Aslında jenerik bir marka. Dolayısıyla bu açıdan çok çok değerli. yedi saat, yirmi, yedi saat, yedi gün yirmi dört saat hizmet veriyor. Ee, şehrin her noktasına kolaylıkla ulaşılabilen araçlar. Ee, zaten yaygınlık sağlandıkça bunu pazarda hepimiz göreceğiz. Ee, belgesiz olduğunu söyledim. Ee, aslında kiralama tarafında da baktığınızda gelecek teknolojisi de sanki bu taraflara doğru gidiyor gibi söyleyebiliriz. Ve dünyanın her yerinde bence Zipcar için, kendi markamız için en değerli olan şey diğerlerinden farklı olarak e, genişleyen yapı içerisinde gittiğiniz her ülkede ki mobilite çok artıyor. Sadece yanınızda bir kart var. Türkiye'de üyesiniz ama dünyanın her yerinde hiçbir prosedüre takılmadan bunu kullanabileceksiniz. Üç tane aslında ana ürünümüz var. İşte e, Zip dediğimiz bir ürünümüz var. Aslında bunu da geçen günlerde ben şahsen yaşadım ihtiyacı. Onu da anlatacağım şimdi. E, genelde büyük işleri, işletmelerin önünde, kurumsal yapıların önünde araç parkını oluşturabildiğinizde günün değişik zamanlarında müşteri ziyaretinizde olabilir, öğle yemeğinde arkadaşınızla dışarı çıkma ihtiyacı olabilir, şirketin e, havuz parkı olarak ayırdığı ama Görgün Bey'in de söylediği gibi belki Türkiye'de İstanbul'un trafiğinden kaynaklı elli sekiz dakika değil de iki saat olabilir ya da bir buçuk saat olabilir. Ama işle alakadar kullanımın ihtiyacı olduğu zamanlarda günde sadece iki saat ihtiyaç için gerçekten yirmi dört saatlik bir aracı tutmak hesapladığınızda, matematiğe vurduğunuzda çok e, mantıklı gelmiyor, ciddi bir tasarruf. Bunun hepsini düşündüğümüzde e, hem e, çalışanlar için hem şirket için işte Zip e, ürünümüz var. Kampüste Zip e, ürünümüz var. İlk e, doğal olarak Koç Üniversitesi'nde iki noktada başladık. E, dolayısıyla e, dünyadaki örnek uygulamalarına baktığınızda örneğin Zipcar e, Boston'da, e, San Francisco'da büyük üniversitelerin tamamında çok yaygın bir şekilde var. Biz de Türkiye'de e, olacağız ve herkese Zip. Dolayısıyla biraz önce söyledim o üç yüz altmış dereceyi, onun içerisinde herkes var. Söylediğim gibi Zipcar aslında bir yaşam e, tarzı. Yeni nesil e, artık sahiplenmenin ötesinde istedikleri zaman ihtiyaçları olduğunda kullanabilecekleri modelleri benimsiyorlar. Kiralama gibi. E, mülkiyetçi taraf, e, mülkiyetçi bir yapı daha fazla e, tasarruf odaklı, daha fazla özgürlük üzerine kurulu bir satın alma alışkanlığına doğru gidiyor. Zipcar da tam burada devreye giriyor ve araçla ilgili ihtiyacı karşılıyor.
E, Massimo belirtti, on yedi yirmi araç civarında arasında değişik veriler var. Her bir Zipcar aracı biraz önce söylediğim o sıfır nokta birlerle beraber düşünürsek belli sayıda aracı e, sokaktan çekiyor. Dolayısıyla baktığınızda çevreci yaklaşım açısından çok pozitif. Trafik e, tabii çok stresli bir unsur, özellikle büyük kentlerde. E, biz de bu açıdan çok çevreci buluyoruz. Şimdi Zipcar'ın nasıl çalıştığını ifade edeceğiz. E, Guy, can you help me? So, e, Zipcar özgürlüğü için aslında dört tane basit kural var. Çok basit. Katılıyoruz. Bunun için değişik yöntemler var. Mobil aplikasyonla sadece dört adımda işlemimizi yapıyoruz. Arkasından rezervasyonu gerçekleştiriyoruz. Sadece bir adımda. Aracın üzerine tıklamanız yeterli. Sonra kilidini açıyoruz. Evet. He knows Turkish. Ve şimdi Guy kullanacak aracı. Evet, anahtar aracın içerisinde. Dolayısıyla e, dediğim gibi sadece ihtiyacınız olan şey şu an için bir kart ama daha iyisi var. Evet. Bir de bu sihirli kartımızdı. E, şimdi yine e, evet kapatıyoruz. Evet. Guy şimdi bir de mobil aplikasyonu e, gösterecek. Aynı işlemi e, cep telefonunuzda yapabiliyorsunuz. Evet. Yaklaşık dört saniye. Şimdi kilitliyoruz. Türkçe iyi konuşuyor Guy. Anladı. Evet. Ve benim gibi, evet, benim gibi e, yaşlılar biraz unutuyor. Eğer aracınızı otoparkta kaybederseniz uzaktan e, mobil aplikasyonla aracınızın nerede olduğunu bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla e, Zipcar, Massimo'nun belirttiği gibi e, bu işin jenerik markası ve teknolojide gerçekten çok ciddi yatırımlar yapmış. İşe heyecan katmasını bilmiş e, ve e, kolaylaştırmış. Bu aslında bir kulüp.
Yani e, düşündüğünüzde e, eskiden biliyorsunuz otellerde şey yaparlardı, devre mülk. Baktığınızda kırk üyenin bir araya geldiği ve araç ihtiyaçlarını birlikte giderdiği bir kulüp. Aracın temizliğiyle ilgili, iç temizliğiyle ilgili sorumluluk hisseden, eğer kiraladıktan sonra dönüşte üzerinde bir e, hasar varsa bunu bir, birbirine bildirmeyi sorumluluk bilen paydaş bir kulüp. Dolayısıyla baktığınızda sosyal bir tarafı da var. Evet, Görgün Bey söyledi, günlük otuz kilometre her kiralamada e, benzin e, fiyatın içerisinde, dolayısıyla bunun için bir ücret ödemiyorsunuz. otuz kilometreyi aştığı takdirde yine e, navigasyon e, ve e, cihazından, teknolojiden kaç kilometre yol yaptığınızı görüyor. Otomatikman hesabınıza e, oradan e, charge ediyor. E, sistem bu. İster ayda on T L'ye üye olabiliyorsunuz, isterseniz yılda yetmiş beş T L'ye üye olabiliyorsunuz. Burada şunu söylemem lazım, sadece bir ay dahi üye olabiliyorsunuz. Yani üyelik yaptığınızda on iki ay kalmak zorunda değilsiniz. Onun için bir ürünümüz var, ayda on T L. Daha uzun sistemin içerisinde kalmak istiyorsanız yetmiş beş T L'ye bizim araçlarımıza sahip olabiliyorsunuz. Araç yapısını e, tabii müşteriler için daha böyle renkli e, e, kılmaya çalıştık. E, baktığımızda e, tarz sahibi, e, eğlenceli bir araç dediğimizde Fiat beş yüzü konuşuyoruz. E, daha e, rahat, geniş, aileli bir yapıda Volvo, e, ekonomik bir aracı düşündüğümüzde Volvo S altmışımız var. Daha spor, e, hafta sonlarını düşündüğümüzde üç yirmi e, B M W'miz var. Ee, ve A yüz seksen gibi de e, daha sportif, daha eğlenceli bir aracımız var. E, Fiesta ve Ford da e, güvenliğin e, biliyorsunuz temsili. O araçları da e, filomuzda e, tutuyoruz.